Solkay
Arkadaşlar durun bir durun bir durun bir. Tekrar söyleyeyim. Ya. Al, al yapabiliyorsan yap hatırlat. Kanka amacınız lan bir durun lan.
Söyle Ömer bana bilgisayardan.
Alo, durun bir durun. Amacınız win almak bak. Ay o mikrofonu ben götünüze.
Abi götünü sikeyim Solkay abi. Çikolata Solkay abi.
Abi abi abi.
Ben bu malları muteledim.
Aha, arabasız uçanlar var lan Solkay.
Vaz var, vaz var. Lan Vaz'da çocuk gidiyor. Çocuk alacak. Aldı lan çocuk.
Onur atla.
Beni ezmez inşallah.
Onur.
Bunlar birbirlerine çarptı. Oha! Silah aldı çocuk. Beni vuracak. Ben bakıyorum.
Önüne biri yattı lan.
Aa vurdu.
Ha, buraya da buggy girmiş.
Yürü git ya. Çocuk.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Yürü git lan.
Abi vurma abi. Abi abi. Sür lan sür sür sür.
Sür,
Sür pistolü var sür.
Ha gelen yok değil mi?
Evet,
Çatıya çıkmış çocuğu.
Görmüyorum o çatıdakini.
İkizlerin çatısından vurdu kanka. İkizlerin çatısından. İsmail'in unutladı.
Cover'sın değil mi?
Ben alıyorum Onur'u. Cover mısın?
Cover'ım da. Zor cover'ım.
Aldım o çocuğu.
Tamam vurdu vurdu. Tamam geçiyorum şimdi içeri. Şey yapmadım. Geldim kanka.
Bekle önüne bakacağım.
Şurada diğeri. İki kişi orada.
Sağ smoke.
Araba da geldi. Önümden bana kaldınız.
Sağdan.
Hayır hayır.
Watch out.
Gelsenize şu önüme oynayalım.
Geliyorum.
Geliyorum.
Kanka Ya.
Mali'yi alacağım mı?
Yo infaz yeri mi? Aim koysan duvarda.
Nako.
Çok güzel.
Nasıl?
Geleceğim de ben.
Arkadaşları geldi.
Tamam. Solkay bize doğru atla kanka, biz kalkıp aim koyacağız birazdan.
Tamam tamam. Çocuk doğada arkadaşını tutuyor.
Onur.
Arka. Görmedi. Ya da ellemedi.
Çocuk alt katında dolanıyor.
Görmedi görmedi. Bizim şurada çatıda var ha. Çıktığımız yerin çatısında.
Bizim çatıda var ha. Ç Aynen. Oraya dikkat et.
Ona aim koysana, arkaya geçeceğim.
Dur koyuyorum.
Çocuk yan tarafa man tarafa bir yere geçti. Nereye geçti anlamadım.
Kulübeye mi girdi lan o? Kulübede kulübede.
Headshot var. Headshot var o çocuğun.
Kanka duvara oynamak zorundayım.
Solkay nerede? Lan kulübede var. Lan ne oldu?
Gel içeriye gir.
Nasıl vuramadım?
Can yok amına koyayım.
Hmm, araba yok ki.
Şurada var değil mi?
Araba var benim.
Arkada bagiler var lan.
Benim arkamda var. Ha, bagiler var.
Şu çocuğu vuralım çıkalım direkt.
Ha.
Çocuğu lootlarız.
Dur.
Tamam.
İki kişiler onlar bu arada.
Önümüzde var bir tane.
Headshot var. Nak. Gir. Gir oraya.
Helal olsun.
Sikeceğim V S S'ini ya.
Gel kanka, duydum.
Molotov atayım üst kata. Çıkmayabilir. Molotof'um var.
Of, hayır.
Yedi biraz.
Molotov attım. Üst kata molotov attım. Çıkma üst kata.
Tamam.
Tamam.
Yandı.
Yandı.
Öldü öldü helal. <laughs>
Şeyde iki var. Toki'de iki.
Bir canım. Bir canım bir canım.
Tamam.
Onur baksana şey.
Ben bakarım, ben bakarım.
Yok nak atmamız için
Kanka arkadaki
Onur
söyledim ya.
evde var. Arkadaki evde de varmış adam.
Kal orada.
Smokladığım halde yedim. Tamam tamam.
Orada adam öldü. O adam kiti vardır. Daha yeni gelmişti o.
Hmm.
Kitin var mı Onur?
Yok kanka, hiçbir şeyim yok ya.
Heh.
Eyvallah.
Aha tepede dolmuş. Az siktir yeter lan. Ne yapıyorsun?
Anasının amı yani.
Bomba çekti lan. Nereye atacak?
Oynadım onu o zaman. İçeriye girdi bu. Bu su fulleyim beyler.
Dostum yok.
Var bende. Attım oraya.
Mali alsana onları.
Çocuk gene neyi çekti aynen.
Bomba çekti gene ama. Buraya atamaz herhalde de.
Tepe var.
Ya.
Sağ tepe var.
Tepeden ne kaldım kanka? Gelsenize şunları bitirelim direkt.
Arkadan tek yedim ya.
Tamam geliyorum.
Kask gerek yok zaten. Siz oynayın.
Dur Onur'u alacağım.
Tut kanka sen.
Bekle oynama.
Onur'un canlamına bir şey yok.
Bende hiçbir şey yok kanka bu arada.
Kanka al bandaj bıraktım.
Çocuğu vurmam lazım ya.
Vurdu o çocuğu. Soldaki miniyle beni vuran çocuk öldü.
Ben kafa kaldıramıyorum. Benim de düzgün şeyim yok. Da epey saymıyorum ya.
Rushlayabilir bu. Deskratos bu değil miydi lan? Yok, bu benim ilk nakladığım.
Bu ne lan?
Bak, tut kanka Lusu.
Tutacağım tutacağım.
Bu Onur Onur gel gel. Adam var. Hmm. Onur verdiğim bandajları geri versene.
Al kanka.
<laughs>
İki tane. <laughs> Ben de iki tane sarabilmiştim. Çocuğu vurucu bakacağım.
Yerde bandaj var şeyde. Ta- çantanın yanında.
Tamam bu var bu çocukta var bu çocukta.
Keşke ölseydim ama acı çekmeseydim bu kadar.
Bak Onur önünde.
Ben bayılacağım şimdi.
Orada kasıyor mu?
Şurada bir tane çocuk var. Buz sayırayım mı? İster misiniz?
Aa! Tutmadı amına koyayım. Bir de sardıydım ha.
Versene bana da. Bandaj bandaj bir şey versene, ben de bayılacağım.
Al, bandaj attım. Tuttum ben Onur'u.
Almıyor ya.
Ya oğlum bir salın ki ya. Biri.
Bandajdayım.
Ben de aynı.
Oğlum
Hala var.
Tepe, tepeye alırsın sen.
çıkın gidin artık, deli misiniz ya? Ne yapıyorsunuz hala amına?
Tek kişi galiba diyecektim. Hayır.
Üstü hayır üstü var.
Kişi. Sağda arkada arabalar var bu arada.
Bir iki var hatta.
Üstnak, üstnak bir tane.
Tamam.
Tamam.
O şeydeki içerideki kaldı.
Çocuğun önünü
Ben buna benzini basacağım. Çıkacağım direkt. Siktir et.
devam ediyorum alana.
Bas.
<clears throat>
Ya.
Sağ evden attı.
Yer misin finish?
Hmm, arabayı patlatırsa yemem.
E, ara, arabayı arabayı patlatırsa yemez.
Onur.
Direkt gelmeniz lazım canım.
Sol tepesinden alırız ya.
Çok hızlı inşallah.
Direkt geldik, direkt geldik.
Oha ben çok hızlı gidiyorum. Kanka öleceğim.
Öldüm öldüm. Devam et o zaman.
Devam et. Ben çok hızlı gidiyorum.
Direkt uçtum. Vur. Aşağıda. Nak.
Evet.
Buggy.
Gelenler var.
Döndü döndü o döndü.
Tekrar gitti, dönecek o. Döndü şu an.
Dönmedi ya amına koyayım.
Döndü döndü. Bir tane.
Shot body body attım.
Boğaz adam var.
Vardı kanka da Allah.
Hiçbir şey yapamaz o sol tarafta.
Ay Onur sakın. Nak olma.
Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
<laughs> Nak olma kanka. Yanında da drop var. Senin yanında.
Hmm, avradım.
İşte
Araç tek değilmiş lan.
Boğaz'daki çocuk açıkta ya. Hmm, değil değil nak tutuyordu ya.
Ha, okey. Bu buggy'yi yemesinler kanka. Ya da jip var gerçi orada.
atıyor buggy. Pıt pıt buggy atıyor. Gel çıkalım şuradan.
İndir o zaman kanka bak. İndir indir indir. Buradaki Oğaz'daki çocuk nereye geçti?
Motor buggy geliyor aşağı doğru iniyor. Dönmüş galiba burada.
Onur şu kulübenin kapısını kırsana. Onur şu kulübenin kapısını kırsana. Kır. Tamam.
Yetiyor mu aracı oraya?
Açık abi.
Sahildekiler daha yeni çıkıyor.
Siktir et kanka.
Arabaya bindi şimdi. Önümüzde solda var araba. Patlamış o. Gidiyor aşağı doğru.
Sık kanka da şey yapmasın.
Çıkacağım da. İndi aşağı.
İçine geliyorlar.
De.
E şey ev ev.
Onur.
Ma öldü.
Çok az bunun canı ya.
Şöyle.
Evet.
Sürün oğlum.
Yok yok ben öldüm zaten. Kendimi kurtarıyorum. Çocuğa çok vurdum arabada ya. Nasıl düşmedi o?
Solkay Uaz'ı anasını bellemişlerdir bence.
Kanka arka tekeri C G onun.
Ha doğru.
Çık onların arkasına ya.
Bir arabada sana kal.
Kimse mermi atmadı onlara.
Harbi kardeşim o neymiş ya. Fightlayacak onlar orada.
E senin arabanı atana kadar mantar dolu.
Yokuz yokuz yokuz.
<laughs> Sol tepede var.
Doluyuz kardeşim.
Sol üstte var.
Aman tara ben de geleceğim şimdi.
Sol üst görüyor seni şu an. Açıkta sol üst. Direkt seni bekliyor sol üst.
Ya yavaş mı geliyor oğlum?
Kanka sanki ayarlandı.
Yok kanka sana öyle.
Yok hızlı geliyor lan. Ona ne uğradığını. O nasıl bir adam? Yaparsın lan sen. Aslansın.
Mantarı şöyle at.
Bu ne oğlum harbisi.
Bana nasıl giriş? Ananı avradım.
Ah be.
Aga be.
Nice try, nice try.
Yere yatsam onu da vururum. İçeriye girecektim de alt katta ayak sesi duydum sandım.